Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika, başlamış mı kayıt? Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cavanşir. Bugün sizlerle birlikte Mini World Survival'ın üçüncü bölümünü çekiyorum da neden bu donuyor? Alo. Ay, kanser oldum ya. Bu ne? Ha, limitsiz ateş. Bir burayı aydınlatalım ya. Heh, aydınlattık. Bugün e, ev, yeni ev yapacağız. Yok. Aha, hmm, zümrütümüze bir bakacağız önce. Ondan önce bir buraya bakalım. Ne var ne yok. Hı. Köşeye de meşale koyayım. Çok karanlık. Merhaba. Hı. Vurduk ama bir şey olmaz. Zümrüt durumumuza bir bakalım. yedi zümrüt. Şimdi bu zümrütleri alalım. Bakalım köy yapabilecek miyiz? Yani duyduğunuz gibi bu bölüm köy yap, yani köy kurmaya çalışacağım. Bunun için bir tane zümrüt gerekiyor. Diğerlerine de olsa kolay. Bu hiç. Bu ne? Ha, bu başka bir şey. Bakalım başka ne gerek? Hmm. Ama onun yağı yok ya. <laughs> Ya bak bu. Neyse. İnşaat. Makine. Burada da olacağını pek sanmıyorum da. Bunun yapımı var mı ya? Aa, bilmiyordum. Neyse. Hı. Bir dakika. Kemik neden açılmadı ya? Kemik gibi bir şey. En önemlilerinden biri de o. Heh, açıldı. Kemik, ha, floras gerekiyor. Bundan başka her şey de hazır.
Sen kimsin lan? İki canı kalmış. Bunları da alayım. Kemik için. Şimdi bakalım. Bize gerekli olan balık buralarda var mı? Biraz biraz yüzeyden gezelim, nefes alalım. Böyle de ne de olsa görüyoruz. Bundan başka bakalım yağ var mı? Petrol. Bakalım petrol var mı? Burası neresi? Oo. Ne güzel görünüyor ya. <laughs> Suyun içi. Hmm. Ev görünüyor mu? Çok da fazla uzaklaşmayalım. Ama yıldırım düştü. Gözümün önünde yıldırım düştü ya. Hiç yok mu ya o balıktan? O floras mı ne? Fosfor gibi bir şey. Hayda. O zaman arkadaşlar ben kaydı durdurayım. Bulduğumda başlatacağım. Evet arkadaşlar, malzemeleri toplamıştım ama kayıt durdu. Yani o meseleyi unutmuşum. Ama yani malzemeleri topladım. Az önce de dana eti için <laughs> gitmiştim. Şimdi bakalım tüm malzemeler var mı? Ha, bir de yataklar. Yatak lazım. Elimizden geldiği kadar yatak yapalım. Şimdilik dışarıda uyuyacaklar ama bir şey olmaz. So Önemli olan yatak olması. Heh. Güzel. Bakalım. Kaç tane yapabileceğim? Bir. Biraz çubuk yap. Dört tane. Yün mü kalmadı? Yün kaldı. Neyse. Üzerim doldu zaten. Şimdi, şimdi, şimdi. Burayı bir doldurayım. Söylediğim gibi dışarıda uyuyacaklar.
Ha, bu kadar mı? Bu kadar mı? Neyse. Şimdi yaratıklar bir oluşmaya başlasın. Umarım e, biliyorsunuz ama bilmeyenler de olabilir. Yani köylü yapmayı bilmeyenler. O yüzden göstereceğim. Ha, biraz uzakta yapayım. Aa, sen ne satıyorsun? Oo. Çiramı mire Çine morani. Aha, oluşmaya başlamışlar. Şimdi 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 koy bunu buraya. Yak bunu burada. Koy bunu şuraya. Heh, gel dans et. Heh, dans ediyor. Başkası yok mu? Onlar orayı toplaşırken ben de bunu buraya koyayım. Onu ne buydu ya? Ne kadar? Heh. Peşime Ha, bitirdin mi? Anne, video çekiyorum. Hı. Al. Adın ne ya? Ya. Aa, eh. İki ekmeğin boşuna gitti. Hı. Nereye gidiyorsun bu taraftan? Ho. Nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun? Oo. Man kafa. Man kafa. Buraya gel. Oo. Neyse ben uyuyayım. Ama uyu uyu. Oh.
Hı. Şimdi ben bunu bir kaydedeyim. Hem de köylüleri artırıp gördüğüm bir şey oldu. Mini World'da. Bakın ne buldum. Hayatımda ilk defa. Şimdiye kadar hiç böyle bir köy bulmamıştım Mini World'da. Varmış. Koordinatlar burada. Haritaya bir bakayım. Hı. İki ev ya. Bu da ev değil sanırım. Kuyu. Evet, kuyu. Bakın. Bakamadım ya, neyse. Kuyu işte. Bu demirci gibi bir şey. Sandıkta ne var? Hiçbir şey. Hmm. Oo. İneleyim bir. Karpuz. Ha, doğru, internet yok. Neyse. Dedim biraz levelimi artırayım ama yok. Fırında da bir şey yok. Çık. Burada da bir aha bir şey yapabilirim. Ha, bunu yapabilirim sonunda. Evimin yanına koyacağım. Ve git, yavaş yavaş gece oluyor. Ona. Ona. Vay canına. Hmm, kayıt durmadan hemen kaydedeyim bunu. <laughs> Çok güzel. Evet arkadaşlar, internet olmadığından dolayı oyuna girmiyor. Ben de videoyu sonlandıracağım. Kısa, kısa video olsun. Hı. Bakın. Bize elektrikler kesildi, o yüzden her bir insan için o kemik asadan bir tane, yani her biri için bir tane harcıyormuşuz. Yani o, ve o adam ilk yaptığım öldü. Ama ondan sonra yeni birini yaptım. Onu okçu yapmıştım. Şimdi bunu da okçu yap yapacağım. Ve onu da onun içinde mezar e, yapmıştım. Ve bunu çekmek için e, kayıt başlatmaya giriyordum ki sonra buraya geldim, gördüm. İşte böyle.
Neyse arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak da attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve yeni açtığım Cavanshirpro oyun kanalıma da abone olarak orada attığım oyunlar oyunlara da bakabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.